Diye rapor vermek diyelim. Bu cerh tadil ilmi ne biliyor musunuz? Mesela muhaddisler var. İşte efendim İmam Buhari gibi, İmam Yahya ibn Ma'in gibi, Dârikutni gibi vesaire. İbn Hibban gibi falan falan. Bunlar kitaplar yazmışlar. Bu kitaplarda hadisleri rivayet edenlerin bütün isimlerini almışlar. Bu isimlerde bu kişi güvenilir mi değil mi diye bilgi vermişler. Fakat tabii ki burada çok ihtilaf var. Yani birinin sika güvenilir dediğine öbürü kezzap, çok yalancı diyebilmiş. Birinin saduk, çok dürüst dediğine öbürü kazip, yalan da katar diyebilmiş. Öbürü biri hakkında işte lehu evham, çok evhamlıdır, işte karışık rivayetleri birbirine karıştırır diyebilmiş. Öbürü nessa, çok unutkandır demiş. Öbürü bazı çok da aşırı gitmişler. Habis, pis herif diyen de olmuş. Aduvullah, Allah'ın düşmanı diyen de olmuş. Fakat bu kargaşanın içinde Efendi Hazretleri derdi ki, evladım bizim kitaplarımız belli. Kütüb-ü Sitte belli, Kütüb-ü Tis'a belli. Yani bütün hadis kaynakları bitti mi şimdi? Bitti. Bundan sonra yeni hadis kaynağı yazılacak mı? Fıkıh yeniden yazılacak mı? O zaman biz elimizdeki kaynaklardaki hadislere itibar ederiz. Anladın mı? Onlar birbiri hakkında ne demiş? Bu gıybet olur. Çünkü vefat etmiş mübarek zatlar. Kendi asrında olanlar birbirine bir şey der falan ama aslanlar tepişirken çakallar, tilkiler arada ezilir. Fillerin kavgasına bizim girmemize bir lüzum var mı? Yok. Bu saatten sonra biz kalkıp yani Buhari'deki bir ravi hakkında öbürü kalkmış Buhari'nin itibar ettiği bir adama itibarsız demiş. Ya bu sefer bütün kaynaklarımız şüpheye girer ve çöker. Bizim bu